Merhaba, ben diyetisyen Büşra Nur Ceylan. Ee, şimdi aslında normal zamanda doğru tartımı biz şu şekilde öneririz. Ee, sabah uyandıktan on dakika sonra lavabo ihtiyacımız, özellikle büyük tuvaletimizi yaptıktan sonra e, kıyafetlerimizi çıkarmış bir şekilde, çıplak bir şekilde tartıyı sabit bir yere koyarak danışanın ölçüm almasını isteriz ve e, o tartı bir hafta boyunca aynı yerde kalması gerekiyor ve bir hafta sonunda da danışan aynı şekilde tartılması gerekiyor. Biz bu şekilde bir ölçüm isteriz. Fakat Ramazan ayında ölçüm bu şekilde maalesef ki doğru çıkmıyor. Çünkü e, saat dört beş gibi bir sahur yaptığımızda sabah e, işte öğleden önce bir ölçüm alındığında maalesef ki o yiyecekler daha sindirilmemiş oluyor. Yani e, yaklaşık olarak diyelim ki sahurdan on iki saat sonra ölçüm alırsak, yani normal zamanda sabah aç karnına alınan ölçümle ikindi vakti saat dört beş civarı alınan ölçüm aslında birbirinin aynısıdır. Yani birbirinin e, dengeleyebilir. E, fakat e, biz Ramazan'da şöyle olmasını istiyoruz. İftardan hemen önce kesinlikle tartılmaması gerekiyor. Çünkü zaten mide çok boş olduğu için olduğundan daha az çıkabiliriz iftardan hemen önce tartıldığımızda. E, iftardan hemen sonra da istemeyiz çünkü zaten birden yemek yüklemesi yaptığımız için o besinler daha sindirilmemiş oluyor. Özellikle karbonhidrat yüklemesi yaptığımız için çok uzun süre sindirilmediği için kilomuz fazla çıkabilir. Şunu istiyoruz, e, sahurdan on iki saat sonra. Yani gece dörtte yemek yediysek e, tekrar öğleden sonra ikindi vakti saat on altı on yedi aralığında tartılabiliriz. Ya da tam tersi iki ile üç arasında tartılabiliriz. Yani genel olarak saat on dört ile on altı arasındaki ölçümler bize doğru sonucu verebilir. Dediğim şekilde tartılıyoruz. Lavabo sonrasında özellikle büyük tuvaletimizi yaptıktan sonra kıyafetlerimizi çıkartıp sadece iç çamaşırlarımız kalacak şekilde ve tartı sabit olacak şekilde tartılabiliriz. O zaman doğru ölçümü almış oluruz.